Şimdi emmare nefisler hiçbir zaman unutma bunu. Sen de dahil. Mürşide muhabbet fazla duymazlar. Kalplerine gündüz gelmezler. Hazreti Muhammed gelmez. Kalplerine gelmez. Sahabeler kalplerine gelmez. Anladın mı burayı kardeşim? Neden gelmez biliyor musun?
Niye abi?
Kendilerini övdükleri için gelmez. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, çekinişe yap.
Gerçekten değil mi?
Güzel eyle. Adını sen söyle. Gelmez. Neden gelmezler?
Birazdan çalıp geri vereceğim onlara.
Bak neden gelmezler? Dikkat edin. Şundan gelmez. Emmare ya, çakma Çin malı ya, veli gibi olduğu için iddiaları büyük. Bak iddialarında ismet sıfatı var. İddialarında gavslık sıfatı var. İddiaları yüce ya.
Hı.
Şimdi eğer onlara bakarsa, onlara baktığı zaman ya çok gürültü yap, bak dikkat edin.
Rezil olur değil mi?
Bazen gavsa muhabbetlenirse emmare çok vesvese altına kalır. Gürültü yapar.
Neden?
Gizli. Bunu zanneder ki biz bunu bilmeyiz.
Peki sadece Gavs'a mı? Sadece sana karşı da aynı.
Peygambere de olur. Yani tabii şu anda ben vesileyim ya, köprüyüm ya,
Sana karşı da olur değil mi?
He.
bana karşı daha çok olur.
Çünkü bana da oluyor. Bana
Evet.
Bana daha çok olur.
oluyor yani.
Şimdi emmare adam kendini şimdi sevdiği için böyle daha iyisini görmek istemiyor.
Ondan çıldırıyor mu abi?
İşini bozduğu için nefis akıl iradenizde eline aldı ya, nefis çıldırıyor.
He.
Şeytan da bunu bildiği için de şeytan komple şeytan oyunu.
Şeytan meytan değil yani o şey abi.
Şeytan da bunu bildiği için ne yapıyor? Ona o hayır köprüye ya da hayır insana döndüğü anda vesvese veriyor işte. Bu vesvese vermesi o.
Vay be, yoğunluk ha.
Birden o şeyh hakkında ya da işte köprüsü, vesilesi hakkında başlıyor vesvese vermeye. O adam da hemen korkuyor, çekiliyor. Emmareler en çok kimi sever biliyor musun? Esfelinleri sever. Günahkarları çok sever. Niye biliyor musun? Uçmak için çok ideal bir ortam.
<laughs>
Ölçüyü onları yaparlar. Kafir, zındık, cehennemin dibine girecek. Bak hep böyle keyif yapıyor. Keyif. Niye?
Bunu var ya iş yerinde kendi üzerinde değil de iş yerinde Vahabiler var. Onlar üzerinde acayip görüyorum Mehmet abi ya.
Evet. Şimdi ama o nefisin aynı.
Ee,
Her neyse niçin bunu yaptırıyor Allah Celle Celaluhu? Gördün mü tuzağını Allah? Emmarede ısrar edenin halini gördün mü? Aslında ölçük peki ehl-i sünnete göre kimdir? <laughs> Hazreti Muhammed'dir. Biz ama tanımadığımız, bilmediğimiz için sallamamıza gerek yok. Gavs'tır.
he.
Sünnet-i seniyeyi tek birebir yaşadığı için Gavs'tır. Gavs'a gerçekten muhabbetlenmeye çalışın ama emmare çalışamaz. Bak unutma.
Aynen abi.
Emmareden kurtulursanız, levvameye ulaşırsanız çalışmaya başlayacaksınız. O zaman akın akın vesvese gelecek.
Vesvese gelecek değil mi?
Akın akın.
Bu
Allah'a yaklaştıkça Allah için gelecek. Peygamberi araştırmaya çalışırsanız onun için gelecek.
hikmet ne Mehmet abi?
İşte anlatıyorum. İmtihan işte. Şimdi imtihan aptal. Allah rızasını istiyorum. Rabbil Alemin öyle mi diyor? Hakkında bir imtihan ettiriyor, bir vesvese şeytanı gönderiyor, bir vesvese yaptırıyor, bakıyor dik duracak mısın, durmayacak mısın? Üçkağıtçı.
Dinlemezsen güçleniyorsun, dinlersen düşüyorsun.
Yemez. Şimdi emmare hava atar. Böyle sohbet elin yanında der ki tamam ben o zaman tövbe edeceğim, başlıyorum. Tamam tamam anladım ben lan, iş bende diyor. Artistlik yapıyor. Yüce Allah Celle Celle direkt imtihana sokuyor.
Sıçıyor.
Işıklar kapandı. Rahmetin kapısı kapandı mı hop bir imtihan, emmare yandı.
<laughs> Selam söyle.
Hemen emmarenin mutlu olmaya ihtiyacı var. Ne yapıyor biliyor musun? Hemen anası babası kim varsa yakında gafil, hafif Müslüman, zayıf Müslüman kim varsa hemen ona odaklanıyor.
<laughs>
Rabbim hamdolsun ya, ne güzel haldeyim ya. Ya böyle olsaydım bak.
Böyle abi.
Değil mi? Hep böyle yaşadınız değil mi Emre?
Vallahi öyle.
He.
Yok bir de şimdi şu son söylediğini duyunca <coughs> sohbetten sonra babam filan aklıma geliyor.
Değil mi hemen?
Aynı bu dümene düşüyorum. O aklıma geldi de güldüm abi.
Hemen bakıyor emmare, hemen huzur geliyor. Emmarenin mutluluğu belli yerlerdedir. Ya öveceksin onu, yani diyelim ki burada gömüyoruz ya, inan Allah muhafaza etsin, Allah korusun. Eğer biz burada gelenleri, her geleni biz övsek hiç kimse gitmez, hiç kimse de kovmama gerek kalmazdı. Çünkü övgü ister emmare. Ama Kur'an-ı Kerim'e göre yasak. Hatta bir hadis-i şerifler de vardır. Sahabeler birbirlerini övmekten sakınırlardı. Övmek kadar tehlikeli bir şey yoktur. Ama düşün şimdi günümüzde emmareyi. Nasılsın? Allah razı olsun. Çok güzelsiniz bugün kurban.
Yüzünüzde nur var.
Yüzünüz çok nurlu kurban. Bak hep böyle. Birbirini övmeli. Bu hiç hoş değildir. Çünkü niye? Hakikati anlatıyoruz lan. Ulan zaten nefise esir olmuş o akıllı aptal. Akıllı gitmiş adamın. İradesi gitmiş. O nefis kendinden başkasını sevmez. Bir daha söylüyorum. Esfelin kendine tapar. Emmare kendini çok sever. Emmare karısını da düzgün sevmez. Çocuğunu da düzgün sevmez kardeşim.
Nasıl sevecek?
Egosunu sever, egosunu. Egosu üstünde emmare yaşar. İkinci plandadır. Bütün insanlık onlar için ikinci plandadır. Anladın İnceli?
Evet.
Böyledir yani.